Gününde buraya teşriflerinizden dolayı hepinize şükranlarımı arz ediyorum. Hepinizi en kalbi duygularımla, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün burada niçin toplandık? Evet. Bugün iki bin yirmi üç yılı Kırsal Kalkınma Yatırımları Orta Ölçekli Projeler Programı kapsamında altı arıcımıza dağıtılacak olan arıcılık ekipmanlarını teslim etmek ve bunların tutarı beş milyon yüz yetmiş dokuz bin dört yüz yirmi lira. Bir de bunun yanında valiliğimizin bu yıl içerisinde tarımsal projelerde kullanılmak üzere dört milyon ödenek ayırmış. Bu çerçevede üzüm sıkma makinelerinin da teslimini yapmak için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Yaklaşık bir ay önce Sayın Tarım Orman Bakanımız İbrahim Yumaklı'nın ilimize teşrifi münasebetiyle yine bu mekanda bir araya gelmiştik. Ve o gün gerçekten Siirt'imizin tarım alanında üretmiş olduğu ürünlerin önemli bir kısmını ve yapılan çalışmaların çok değerli özetini burada görmüştük. Hakikaten ilimiz tarım anlamında çok ciddi bir potansiyele sahip. Bu potansiyeli işletmek, bu potansiyeli işlemek, bu potansiyeli yükseltmek, değerlendirmek bizlerin vazifesi. Çiftçilerimiz çok çalışkan, çok gayretli. Bu çalışkanlığa, bu gayretliğe, bu gayrete bizim kamu yönetimi olarak destek olmamız şart gözüküyor. Ve bu zamana kadar da çok ciddi desteklerin, çok ciddi çalışmaların yapıldığını biz biliyoruz, görüyoruz. Bugün de bu çalışmaların bir küçük örneğini hep birlikte görüyoruz. Evet. Az önce de ifade ettiğim gibi valiliğimizce bu yıl içerisinde tarımsal projelerde kullanmak üzere dört milyon liralık bir ödenek ayrılmış. Çiftçi katkısı da dahil olmak üzere iki bin yirmi üç yılında tarımsal projelere bu şekilde ayrılan bütçe yedi milyon beş yüz bin lira olarak ortaya çıkmıştır. Valiliğimiz aracılığıyla verdiği destekler yanında bu son yıllarda gelişen talep gören bağ ürünlerinde daha yüksek katma değer sağlamak üzere üretim yapan ailelerimizin desteklenmesi amacıyla yine yüzde elli hibeli iki milyon iki yüz kırk bin liralık yetmiş adet üzüm sıkma makinesini de burada dağıtacağız.
Tarımsal projelere verilen desteklerle tarımsal faaliyetlere olan ilgi artmış ve katma değerli ürünlere yönelim başlamıştır. Tarımsal faaliyetlere ve projelere desteğimiz artarak devam edecektir. Ben hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Emeği geçen başta Tarım İl Müdürümüz olmak üzere İl Özel İdaremize, tabii ki bizi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde destekleyen, tarım politikaları konusunda ilimizin önünü açan çok kıymetli, çalışkan, değerli milletvekilimiz e, Mervan Gül Beyefendi'ye de şükranlarımızı arz ediyoruz. Hepinize en kalbi duygularımla selamlarımı arz ediyor. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Sağ olun.
Lira değerinde proje desteği almaya hak kazanmıştır. Halil Kurt, Pervari ilçemiz. Ümmet Saltık, Pervari ilçemizden arıcılık faaliyetleri konusunda sekiz yüz kırk beş bin iki yüz lira değerinde proje.
Bunlar da sıra alır.
Sıralına, sıralına sırrını alıyoruz. Burada otomatik süzme makinesi var.
Bal daha çok tabii ki tercih ediliyor.
Bu verim alacak. Bir arıcı ilkbaharda yüz tane arısı olsun. Yani çok cüzi bir parayla yani e, kamu yararına iş kur, işçi alıyor ya. E, onun ona bir yıl için verdiği para bir arıcıya hibe olarak verilirse Nisan ayında arı alsa yüz tane arı, eli devlet eli de vatandaş kendi parayla alsa onuncu ayda şu anda hasat yapılmış ve bu adam geçimini bu parayla sağlayabiliyor.
iki yüz puan, beş yüz puan yapmaları, e, buradan para kazanmaları, ceplerine hemen orada bir mesaj geliyor, destek geliyor.
Nisan ayında alır Sayın Valim, onuncu ayda balını alır paraya çevirir yani.
beş yüzlerdeki vekilim. Yani büyük ölçekli için.
Para çeviriyor dört ayda.
Bir de bal satması çok zor bir ürün değil.
Yok, her yerde satılabilir.
Geliyor buraya.
Su doğal Tabii.
Yine aktaralım. Yine de şey yapalım.
Tabii.
Şey yap.
Ee, ondan sonra tabii tabii bu yeni çıkan ilk ıslak hale geliyor.
Takviye et.
O bu ayar içindir. Son çıkan artık kuru, bundan sonra gelen kuru şekilde çıkmaya başlıyor. İsterseniz şöyle dökelim.
Bu kısa bir e, deney istiyor tabii ki elbette. Şunun bütün şeyi buradan ayar e, gerekmesi lazım. İlk etapta sulu çıkıyor. Bunu alıyoruz. Makineye iade ediyoruz. Yani ikinci defa bile yapsak hiçbir sorun olmaz. Bu şekilde, evet. Zaten.
Toplam altı bin adet kovan dağıtacağız. on iki bini geçecek. on iki bini geçecek.
Balı almışlar.
Pervari
Size bugün numune için gönderdik. Laboratuvara her sene gönderiyoruz.
Sayın Vekilim, siz de buyurun. İlk, ilk
İlk hasat.
Pervari'nin ilk balı e, bize ulaşmış durumda.
İlk balı maşallah. Organik çemik garibat.
Allah razı olsun. Bolluk bereket olsun inşallah.
Amin abi.
Bizim kültürümüzde, örfümüzde ilk hasadı ailenin büyüğüne e, vermek bir adettendir.
Allah bereket olsun.
Bereket olsun diye.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Üreticilerimiz de çiftçimiz de e, burada devletimizi temsilen ailenin en büyüğü gibi görüp bize, sayın vekilimize bunu hediye etmişler.
Tabii tabii. Tabii efendim.
Biz de bunu aldık, kabul ettik.
Bir vekilime de sözme
İnşallah, inşallah bolluk, bereket olsun inşallah.
vekilime de sözme getirmişiz.
Öyle mi? Tamam.
Onu da <laughs> aynı Karakovan sözmesi bunun ama bu geçen senenin efendim.
Sayın Valim sizde de geldi. Tamamdır, tamamdır. Tamamdır. Tamam.
Ayın on beşinden sonra efendim.
İnşallah orada bir o zaman güzel bir program yapalım. Onu da tüm Türkiye'ye, Pervari balı zaten meşhur. Daha da bunu pekiştirmek için.
Bir de Çemikari.
Bakanımızda da bakanımızda da.
Tamam. Aldık.